Şimdi polinom sabit. İçerisinde değişken bulunmamalı ama var. Bu da x'li kısmın yok olması gerektiği anlamına geliyor. Şu kısım yok olmalı. Yoksa sabit olamaz. 3m artı 6 eşittir 0 olacak. 6'yı atıyorum karşıya. 3m eşittir eksi 6. 3'e bölüyorum her iki tarafın. M eşit eksi 2 olur. Şimdi m sayısı eksi 2. Tabii bize m sayısı sorulmuyor. M'yi yerine yazıp polinomu bulacağız. M sayısı eksi 2. Şimdi yazıyorum polinomda yerine. Biz m yerine eksi 2 yazarsak bizim polinomumuz px eşittir. Şuraya yazmamıza gerek yok ama ben yine de yazıyorum. 3 çarpı eksi 2 artı 6 x artı p yerine m yerine eksi 2 yazıyorduk. Eksi 2 eksi 3. Şu kısım 3 çarpı eksi 2 eksi 6 artı 6 birbirini götürecek. Burası 0 oluyor. X'li terim gitti. Geriye kalan px eşittir. Şurası eksi 2, eksi 3, eksi 5. Bizim polinomumuz, px polinomumuz eksi 5'e eşitmiş. Eğer x yerine 2008 yazarsak p 2008'i buluruz. Ki bu da yine eksi 5 olur. Zaten sabit olduğu için x yerine ne yazarsak yazalım sonuç aynı çıkacak. Çünkü bu tarafta x'li bir terim yok. Yazacağımız şeye bağlı değil. Ki biz buna sabit diyoruz.